Of, bıktım artık, patlayacağım. Yavrum saat kaç oldu? Bu saate kadar oturulur mu ya? Elinde telefon, önünde televizyon. Hadi çabuk yatağa. Hadi kuzum kalk, bak bu kaçıncı gelişim ya. Kahvaltıya bekliyoruz seni. Saat 11 oldu. Boşa dememişler ya, akşam yatmayı bilmez, sabah kalkmayı bilmez. Ya çabuk kalk. Hadi yavrum, tatil bitti bitiyor. Daha ödevinin kapağını açmadın, tatilin birinci haftası bitti. Bir satır kitap okumadın ya. Hadi lütfen, sürekli telefon, sürekli televizyon olmaz ki ya. Of, artık patlayacağım ya. Dur, patlama. Patlamadan yetiştim. Peki ya size? Patlamadan yetişebildim mi? <laughs> 15 tatillerde evimizdeki manzaralar bunlar. Daha yatmadın mı, daha kalkmadın mı? Hadi sofra hazır, sofraya gelmedin mi? Telefonu bırakmadın mı? Ödevini yapmadın mı? Daha hiçbir sayfa bile kitap okumadın mı? Sürekli böyle söylenen ebeveyniz. Ve gün sonunda da bunun pişmanlığını ve üzüntüsünü yaşıyoruz. Çünkü kendimizden bakıyoruz sürekli söylendiğimiz için. Bunun yerine önce kendimizi suçlamayı bırakabiliriz. Sonra da çocuğun gününü planlayabiliriz. Kaç saat telefonla vakit geçirebilir? Ne kadar televizyona bakabilir? Peki günün hangi bölümünü ödevlerine, hangi bölümünü kitap okumaya ayıracak? Belli bir program dahilinde çocuğa yaklaştığımızda ve bu programı uygulaması konusunda ona destek olduğumuzda ve örnek olduğumuzda çocuk bu programı uygulayabilecek. Ya hocam olmuyor öyle anlattığın gibi demeyin. Lütfen deneyin. Yoksa patlarsınız. Hoşça kalın.